Sihirli eğer de coşku belleğiyle çok benzer bir şey olarak sihirli eğer. Yani sahnedeyim ve diyorum ki evet yaşamadım ama işte eğer işte En sevdiğim arkadaşımı kaybetseydim nasıl oynardım Gibiyi alıp bunu işte oyuncunun yaratıcı bir şekilde sahneye vurması.
Hayal edebilirim. Ne olur?
Tek arkadaşım oydu. Başka kimsem kalmadı benim. Yapayalnız kaldım. Bari cesedini bana verin. Eve götürmek istiyorum. Ona bir mezar yaparım. Üstüne de adını yazarım. Hayır, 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 hayır. Dokunma bana. Dokunma. Sakinim ben. Sadece onun cesedini görmek istiyorum. Onun için küçük bir tabut ayarladım. En yakın zamanda ona küçük bir mezar yapar, üstüne güller dikerim. Sorun yok. Sorun yok. Benim kedim beyaz. İsmi Pamuk. <laughs> Beyaz olduğu için Pamuk koyduğumu söyler herkes. Sakin. Ben ellerimle taşıyamam onun cesedini. Bir şey yapın, gönderin eve lütfen. Bir şey yapın, gönderin. Baba bir şey söylesene. Bu kadar. Yemin ederim çok korktum. Fatma teyze, ne ara geldiniz ya? İnsan bir kapıyı çalar, arar. Değil mi yani? Bir geldik deyin. Ben evde tek başımayım. Babam yok ki. Ha? Babam sizinle miydi? Bana haber vermedi ama. Neyse. Efendim? Babam sesleniyor. Efendim? Ne oldu ya? Evet, sınavlara girmiştim ama sonuçlar pek iyi değildi sanırım. Kim? Kim birinci olmuş? Başka Aleyna tabii. <laughs> O kadar çalışmadım ki. Ya şaka yapıyorsun değil mi? Emeklerimin karşılığını aldım mı ben şimdi? Pamuk duydun mu? Duydun mu? Zübüdü duydun mu? Ha, duydun mu? Baba suratlı seni. Bir koku var değil mi? Böyle sanki kabak gibi böyle pişmiş bir şey kokuyor. Kutlama mı şimdi bu? Aa, ama küsmüştük hani biz seninle. Baba ya! Kabak tatlısı mı yaptın? Sen biliyorsun bu hayatta en çok sevdiğin şey o. Vallahi çok. Pamuk bak. Bak. Yer misin? Teşekkür ederim.